Herkese merhaba. Bugün sizlerle çok özel bir konuya dalıyoruz. Bir kahraman nasıl doğar? Yani büyük bir lider nasıl yetişir? Mustafa Kemal Atatürk'ün ilk yıllarına, o liderliğe giden yola birlikte bakacağız. Unutmayın, LGS'de bu konudan kesin soru geliyor. O yüzden anlatacağım kilit noktalara çok dikkat edin, tamam mı? Hadi başlayalım.
İşte en temel soru bu, değil mi? Lider olunur mu yoksa doğulur mu? Bu soruyu aklımızın bir köşesinde tutalım. Çünkü biz bu yolculukta Atatürk'ün hayat hikayesinin aslında bu sorunun ta kendisi için nasıl capcanlı bir cevap olduğunu göreceğiz. Ve inanın bana, bu anahtarı anladığınızda LGS'de bu konuyla ilgili hiçbir soruyu kaçırmayacaksınız.
Ve işte ilk durağımız, Pota. Yani her şeyin eriyip yeniden şekillendiği yer. Mustafa Kemal'in içine doğduğu dünyadan bahsediyoruz. Düşünün, 19. yüzyılın sonları, Osmanlı İmparatorluğu, yani o hasta adam artık son demlerini yaşıyor, büyük bir çöküşün eşiğinde. İşte kahramanımızın hikayesi tam da bu çalkantılı dönemde başlıyor. Peki, neresi bu pota? Selanik. Ama Selanik sıradan bir şehir değil, sakın öyle düşünmeyin. Burası tam bir fikir kazanı. Düşünsenize, Ege'nin kıyısında cıvıl cıvıl bir liman kenti. Gemiler geliyor, trenler gidiyor, Türkler, Rumlar, Sırplar, Yahudiler, her milletten insan bir arada. Avrupa'dan en yeni gazeteler, en taze fikirler ilk buraya geliyor. İşte böyle bir ortamda büyümek, Mustafa Kemal'in o açık fikirli, yenilikçi ve çok yönlü karakterinin temelini atmış oldu. Yani Selanik sadece bir doğum yeri değil, onun ilk okulu gibiydi.
Ve tam da bu hareketli ortamda Fransa'dan yayılan bir fikir adeta bir yangın gibi her yeri sarıyordu. Milliyetçilik. Ne demek bu? Kısaca her millet kendi devletini kursun demek. Şimdi bir an için Osmanlı'yı düşünün. İçinde onlarca farklı millet var. Bu fikir yayıldıkça ne oldu? Herkes ben de kendi devletimi istiyorum diyerek isyan etmeye başladı. İşte bu durum o koca imparatorluğu temelinden sarsan en büyük krizdi.
Peki imparatorluk batarken aydınlar ne yapıyordu? Tabii ki kurtarma planları üretiyorlardı. 4 tane ana fikir vardı masada. Biri dedi ki hepimiz Osmanlıyız diyelim, birleşelim. Buna Osmanlıcılık dendi. Ama Balkanlardaki milletler hayır biz Sırpız, Bulgarız deyip ayrıldı. Bu plan tutmadı. Başkası dedi ki tüm Müslümanlar halifenin etrafında toplanalım, İslamcılık. Ama Araplar Birinci Dünya Savaşı'nda bize karşı savaşınca bu da çöktü. Türkçülük ve Batıcılık fikirleri de vardı ama hiçbiri o büyük çöküşü tek başına durdurmaya yetmedi. Yani anlayacağınız ortada bir sürü fikir vardı ama hiçbiri işe yaramıyordu. İşte tam da bu çaresizlik anı yepyeni bir vizyona, yepyeni bir lidere olan ihtiyacı adeta haykırıyordu.
İmparatorluk çatırdarken bir yandan da geleceğin lideri şekilleniyordu. İşte şimdi o liderin nasıl dövüldüğüne, yani eğitim yoluyla nasıl çelik gibi bir karaktere büründüğüne bakacağız. Çünkü onun eğitim hayatı sadece okullara gidip gelmekten çok daha fazlasıydı. Bilinçli seçimlerle dolu bir kendini inşa etme süreciydi.
Bakın bu yolculuk ne kadar ilginç. Önce annesi Zübeyde Hanım'ın isteğiyle daha geleneksel bir okul olan mahalle mektebine başlıyor. Sonra babası Ali Rıza Efendi'nin vizyonuyla modern bir okul olan Şemsi Efendi Okulu'na geçiyor. Aslında bu bile o dönemin bir özeti, eski ve yeni arasındaki çatışma. Ama asıl kırılma noktası neresi biliyor musunuz? Ailesinden gizlice askeri okul sınavlarına girip kazanması. İşte bu hareket onun daha çocuk yaşta bile ne kadar kararlı ve kendi yolunu çizmeye hevesli olduğunun ilk ve en net kanıtı. Kemal ismini de burada matematik öğretmeni veriyor zaten ve bu yoldan bir daha hiç sapmıyor. Manastır, İstanbul Harp Okulu, Harp Akademisi ta ki kurmay yüzbaşı olarak mezun olana kadar.
Özellikle Manastır Askeri İdadisi var ya, orasının altını çizmek lazım. Burası onun için sadece bir lise değil, adeta bir aydınlanma merkeziydi. Arkadaşı Ömer Naci sayesinde edebiyata, güzel konuşma sanatına merak saldı. Tarih öğretmeni Tevfik Bey sayesinde tarihe, özellikle de Türk tarihine tutkuyla bağlandı. Yetmedi, geceleri gizli gizli Fransız düşünürleri okudu, özgürlük, eşitlik gibi kavramlarla tanıştı. Ve tabii ki vatan şairi Namık Kemal gibi isimlerin eserleriyle vatan sevgisini iliklerine kadar hissetti. Bakın LGS'de bu isimler banko soru potansiyelidir. Ömer Naci, Tevfik Bey, Namık Kemal, bu isimleri ve Mustafa Kemal'i nasıl etkilediklerini sakın unutmayın.
Evet, okul bitti, teorik bilgi tamam. Ama bir lider için asıl sınav nerede başlar? Elbette savaş meydanında. Şimdi Mustafa Kemal'in teoriyi pratiğe döktüğü, o çelik gibi iradesini ateşle test ettiği o zorlu sınavlara, yani askeri görevlerine bakacağız.
Okuldan mezun oldu kurmay yüzbaşı. İlk görev yeri Şam. Bugün Suriye'de. Çoğu subay ne yapar? Gider, görevini yapar, emirlere uyar. Ama Mustafa Kemal farklı. O, ülkenin içinde bulunduğu duruma kafa yoran biri. Gider gitmez ne yapıyor? Kendisi gibi düşünen arkadaşlarıyla gizlice bir araya gelip Vatan ve Hürriyet adında bir cemiyet kuruyor. Düşünün, daha kariyerinin en başında. Bu, onun sadece bir asker değil, aynı zamanda memleket derdiyle dertlenen bir lider adayı olduğunun, teşkilatçılık ruhunun ilk kıvılcımıdır.
Ve işte geldik ilk büyük, ilk ciddi sınavına. Trablusgarp, yani bugünkü Libya. Yıl 1911. İtalyanlar gözünü Osmanlı'nın Kuzey Afrika'daki bu son toprağına dikmiş ve saldırmış. Ama bir sorun var. Osmanlı'nın oraya ne karadan ne de denizden ordu gönderecek gücü kalmamış. Yani Trablusgarp kaderine terk edilmiş gibiydi. Peki bu durumda Mustafa Kemal gibi vatansever bir subay ne yapar dersiniz?
İşte inanılmaz bir şey yapıyor. Yanına birkaç arkadaşını alıp, kılık değiştirip, sahte kimliklerle gizlice Mısır üzerinden Trablusgarp'a gidiyor. Orada ne yapıyor? Dağınık halde yaşayan, umutsuz yerel halkı topluyor, onları eğitiyor, onlara liderlik ediyor ve bir orduya dönüştürüp işgalci İtalyanlara karşı destansı bir direniş başlatıyor. İşte arkadaşlar, LGS'de bu olayı gördüğünüzde aklınıza gelmesi gereken tek bir kelime var. Teşkilatçılık. Yani organize etme, birleştirme yeteneği. Bu olay onun bu özelliğinin adeta bir ders kitabı örneğidir.
Trablusgarp önemli bir sınavdı, evet. Ama şimdi onu sadece bir subay olmaktan çıkarıp bir milletin kahramanı haline getiren, adını tarihe ve tüm dünyanın hafızasına kazıyan o yere geliyoruz. En zorlu sınava, Çanakkale'ye. Burası onun askeri dehasının parladığı, liderliğinin tescillendiği yerdir.
Savaşın en kritik anlarından biri. Düşman ilerliyor, askerlerin cephanesi kalmamış ve geri çekilmek üzereler. İşte o anda Yarbay Mustafa Kemal askerlerinin karşısına dikiliyor ve tarihe geçen o emri veriyor. Ben size taarruz emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum. Bu cümle, bu sadece bir askeri komut değil, bu vatan savunmasının ne demek olduğunu anlatan, bir milletin kaderini değiştiren bir kararlılık ve fedakarlık manifestosudur. Peki bu inanılmaz söz onun hangi kişilik özelliklerini ortaya koyuyor? İşte LGS için iki altın kelime daha. Birincisi vatanseverlik. Vatan için kendi canını da askerlerinin canını da feda edebilmeyi göze alması bundan daha büyük bir vatanseverlik olur mu? İkincisi de kararlılık. En umutsuz anda bile asla pes etmeyeceğiz demesi, geri adım atmaması. İşte bu söz bu iki özelliği birden barındırıyor. Bu bağlantıyı mutlaka kurun.
Ama durun, bitmedi. Çanakkale'de Mustafa Kemal'in bir başka süper gücü daha ortaya çıktı, ileri görüşlülük. Yani geleceği öngörme yeteneği. Komutanları düşmanın başka bir yerden çıkarma yapacağını düşünürken o, hayır, asıl çıkarma buradan, Conkbayırı'ndan yapılacak diyor ve bütün hazırlıklarını ona göre yapıyor. Ve ne oluyor? Haklı çıkıyor. İşte bu öngörüsü sayesinde düşman durduruluyor ve savaşın kaderi değişiyor. Bu da LGS'de çok çıkan bir özelliktir, unutmayalım.
Harika! Gördünüz mü? Doğduğu şehrinden okuduğu okullara, ilk görev yerinden savaştığı cephelere kadar her bir an onun karakterine bir şeyler ekledi. Şimdi gelin tüm bu parçaları birleştirelim ve Atatürk'ün o meşhur liderlik kodunu, yani kişiliğinin özünü çıkaralım.
İşte karşınızda LGS'nin bu konuyla ilgili en sevdiği kavramlar. Hepsini tek tek gördük, değil mi? Vatanseverlik, Çanakkale'deki o meşhur sözü. Teşkilatçılık, Trablusgarp'ta halkı örgütlemesi. İleri görüşlülük, yine Çanakkale'de düşman çıkarmasını tahmin etmesi.
Kararlılık, liderlik, birleştiricilik. Zaten bunlar onun tüm hayat hikayesini sinmiş durumda. İşte bu tablo konunun süper bir özeti. Sınavdan önce mutlaka göz atın. Ve şimdi bu öğrendiklerimizi bir adım öteye taşıyalım. Size bir soru. Bütün bu harika özellikleri gördük. Peki size göre bugünün dünyasında, günümüzün liderlerinde bu özelliklerden hangisine en çok ihtiyacımız var? Vatanseverliğe mi, ileri görüşlülüğe mi, yoksa birleştiriciliğe mi? Bir düşünün bakalım. Cevaplarınızı kendi içinize ve tartın. Bu konuyu çok daha iyi anlamanıza yardımcı olacak.
Bu çalışma Kum Eğitim Koçluğu tarafından hazırlandı. Unutmayın, tarihi öğrenmek sadece geçmişi ezberlemek değil, geleceği inşa etmektir. Hepinize sınavda bol şans ve başarılar.